İstiyoruz. İnsan neslini tüketecek bu propaganda ve dayatma en temel insan hakkı olan var olma hakkını elimizden almaya kastetmiş durumda. Bugün biz hiçbir nefret söyleminde bulunmuyoruz. Kişi, kişileri hedef almıyoruz. Haklı talebimizi nefret söylemi diye saptırmaya çalışmasınlar. Üstüne basa basa L G B T dayatmasına ve ailelerimizin parçalanmasına karşıyız demek için buradayız. Ama inanmış inansın, insanımızın sağduyusu kara propaganda ve provokasyonlara galip geldi, başaramadılar, başaramayacaklar. Tekrar, tekrar söylüyoruz. Biz L G B T bireylerini hedef almıyoruz. L G B T dayatmasına karşı duruyoruz. Tek bir insanın kılına zarar gelsin, şiddetten, nefretten dem vuruyorlar. Bu propagandaya kapılanlara diyoruz ki, sizin tercihiniz yüzünden yaşam hakkı elinden alınan, hiç doğmayacak olan bebeklerin hayat hakkı için buradayız. Tek isteğimiz insan neslinin varoluşunu tehdit eden bu propaganda. Gençlerimizin zihinleri dizilerdeki L G B T propagandası ile bulandırılıyor. Moda dünyası cinsiyetsizlik propagandası yapıyor. on yaşında cinsiyeti değiştirilmiş çocuk mankenler podyumlara çıkarılıyor. Duyamıyor çünkü onlar da sansürleniyorlar. Doktorlar, psikologlar tedavi uygulamamaları için day- dayatmaya maruz kalıyorlar. Akademik dünyadan dışlanmakla tehdit ediliyorlar. Bu dayatmaya boyun eğmeyen bilim adamları da var çünkü çok şükür. Onlar sayesinde pek çok gencimiz bu tehditten kurtuldu. Bilim adamlarını da bu dayatmadan kurtarmak zorundayız. Sanatçıları, sporcuları bu dayatmadan kurtarmak zorundayız. Dünyasında eşcinsellik propagandası üzerinden prim yapanlardan geçilmiyor. İçlerinde Türk bankalarının da olduğu iş dünyasının küresel temsilcileri L G B T politikalarını uygulamayanlara banka kredisi verilmemesini dayatmaya hazırlanıyor ve bunu ilan ediyorlar. Emniyet içerisinde bakamaz, yürüyemez. Aile bizim ortak paydamız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne grubu bulunan tüm partilere sesleniyoruz. Milletin iradesinin önünde hiçbir güç, hiçbir lobi tanımıyoruz. Anayasamızın kırk birinci maddesini herkese hatırlatmak istiyoruz. Toplumun temeli, temeli olan aileyi dört bir yandan kuşatan L G B T dayatması tehlikesine dikkat çekiyoruz. Ne diyor?
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel Alemin, nesillerimizi ve nefislerimizi ıslah eyle. Nesillerimizi ve nefislerimizi, gençlerimizi, aile yuvalarımızı her türlü fenalıktan, azgınlıktan, sapkınlıktan muhafaza eyle. Nesillerimiz ve yuvalarımız hakkında fenalık düşünen, azgınlığa sevk etmeyi düşünen, sapkınlığa sevk etmeyi düşünenlerin planlarını